One, two, three, funky.
Herkese selam, bugün en çok antisi olan idollere bakacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi gelin idollere bakalım. Bunu da söyleyeyim, bunları ben bir siteden aldım. Hiçbir idol nefret almayı hak etmiyor, sevmeyebilirsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Neyse, bu videoya başka idoller de eklemek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Mor kalp.
What I'm thinking, boy. Oh, why'd you have to be so cute? It's impossible to ignore you.